Bilecik'te düzenlenen Ahilik Haftası kutlamalarında usta olmak için heyetin önüne çıkan kişinin yaptığı ayakkabılarda hile tespit edilmesi üzerine ceza olarak pabucu dama atıldı. Pabucu dama atılmak deyimi buradan geldiği öğrenildi. Şeyh Edebali Külliyesi'nde düzenlenen Ahilik Haftası kutlamaları saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Programa Bilecik Valisi Şefik Aygöl, Bilecik Belediye Başkan Yardımcısı Sabri Çobanoğlu, Bilecik Cumhuriyet Başsavcısı Burak Olgun, Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Zafer Asım Kaplancıklı, İl Jandarma Komutanı Albay Ferdi Erbakıcı, kurum müdürleri ve davetliler katıldı. Ahi heyetine ustalığa geçmek için müracaat eden kişilerin yaptığı eşyalar getirildi.
Bize neşet
İlk olarak usta olmak isteyen kişi yaptığı papuçları getirirken bunlar heyet tarafından beğenilmedi.
hitap
Ahi Baba hileli malzeme kullandığı gerçekçesiyle şahsa ustalık vermezken ceza olarak da papuçları dama attırdı.
birçok anlamı biraz önce
Ardından terzi ustanın yaptığı malzemeler beğenilerek kendisine ustalık verildi.
herhalde hep
Şahsa temsili şet kuşatma töreni gerçekleştirilirken esnaf olmaya aday yamak ve kalfaların usta ilişkisi işlendi.
iş ahlakı, iş ahlakı,
İşini ehliyle yapmayan yamak ve kalfaların papuçları dama atılırken günümüzde kullanılan papucu dama atılmak teriminin o günlerden bugünlere geldiği öğrenildi.
ustaya saygıyı, çırağa sevgiyi, kalfaya sevgiyi öğretti bizlere. Helalinden kazanmayı, lazım olduğunda fazla kazandığında komşusuna da gelen misafirlerini gönderebilmeyi, iyiliği yapmayı, iyilik tohumları ekmeyi bize öğretti.
Yiğitbaşı temizlik işlemi bittikten sonra icazet almak isteyen kalfa ve ustaların hediyelerini takdim etmek için tekrardan kalfalarla birlikte hediyeler yanına olmak üzere huzura çıkarlar.
Razı olsun.
Ahi Baba ve Ahi heyeti kendilerine sunulan hediyelerin hiçbirisini açmadan orta sandığına hibe ederler. Yiğitbaşı huzura vardığında tekrar selam verir ve salavata davet eder. Ahi Baba'ya ürünle ilgili görüşlerini el işaretiyle bildirirler.
Yiğitbaşı, bu kalfa evladımızın yapmış olduğu işte hatalar görüldü. Dikiş hataları var. Malzeme kalitesiz.
İşine gerekli önemi vermemiş. Bu yüzden bu kardeşimizin kalfalıktan ustalığa geçmesi kabul edilmedi. İbreti alem için bu kalfamızın yapmış olduğu kundurayı derhal yok etmeni, atmanı istiyorum.
Pabuçları dama atar.
Ediliyor. İlin kalfası sevgili Hilal Karaaslan plaketi takdim ediliyor. Ve çırağımız Muhammed Emre Doğan kardeşimiz Sayın Valimizden plaketlerini alıyorlar.